Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farmasinin yeni çıkan rujlarını birlikte deneyelim istiyorum. Daha öncesinde ben iki tane falan rengini denedim. Hem size yorumlarımı düzgün bir şekilde aktarayım diye hem de Instagram'dan farklı farklı fotoğraflar çekindim. Orada da zaten fazlasıyla sordunuz hangileri olduğunu. Şimdi bu videoda hem göstererek hem yorumlayarak hem de hangi fotoğraflarda kullandığımı size belirtmek istiyorum. Yine söyleyeyim, bu bir reklam değildir. Kendi has yorumlarımla yorumlamaya çalışacağım. O zaman videoya hadi geçelim. <laughs> Önüme aynamı aldım. Şu an gecenin 12'si. Beni yine deli dürttüğü için video çekmek istedim. Bir yakına alayım bakayım sizi. Yakına da aldığıma göre renklerimiz bunlar. Cıvıl cıvıl duruyor. Yarısını çok beğendim. İçlerinden birkaç tane sadece süremeyeceğimi düşündüğüm ruj var ama yine de yargısız infaz yapmak istemiyorum. Önce bir deneyelim. Numaralarından başlıyorum. Şimdi 01 numarasından bir dizmeye başlayayım ben önüme ki sonrasında size yanlış numara <laughs> söylemeyeyim. Ya hani şey olur ya, ilk en açık renk en küçük numaradır falan filan diye öyle bir şey yapmamışlar. Hatta göstereyim, 1, 2, 3, 4 diye geçiyor. Mesela 1 bence bu olması gerekir. Bu olacağını ama marka öyle yapmamış. Tabii ki bana da soracak halleri yoktu. Neyse, ben kendi rujlarımda öyle yaptım. Ama videoya başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Eğer bu rujları olduğu fiyattan daha uygun almak istiyorsanız yine aşağıda bir link olacak. O linke girip ad, soyad, telefon numarası falan diye doldurup ilettiğiniz zaman benim grubuma katılmış olacaksınız. Sizi arattıracağım. WhatsApp grubum var. WhatsApp grubunda ben de varım. Düzenli olarak içerik paylaşıyorum. Aylık gelen ürünlerimi paylaşıyorum. Hatta YouTube'a farmasi grubuma özel canlı yayın açıyorum. Yani gelirseniz çok mutlu olurum. Linkini dediğim gibi aşağı bırakıyor olacağım. Formu doldurmanız yeterli olur benim için. Fazla uzatmadan iyi ki dedim ki başlayalım. Başlayamadım yine. Hadi başlıyoruz. 1 numaralı renkten başlıyorum. Ben bunu denedim. Hatta bununla fotoğraf da çektim. Kenara köşeye fotoğrafımı da mutlaka koyarım. Bayıldılar Instagram takipçilerim. Çok da fazla soruldu bana ne dudağındaki diye ama bu videoya sakladım. Farmasinin rujları gerçekten çok güzel zaten. Hem kolay sürülüyor hem bence aşırı kalıcı olmasa da yine de kalıcı. Sadece maskenin altındayken ruj çıkıyor. Ya maskenin altına da ruj sürmek zaten ne kadar mantıklı bilmiyorum ama. Bu arada bu serinin adını da şuraya yazacağım. Bu yeni çıkan bir seri. Normal mat serisi değil. Onu denediğim bir video da çekmiştim YouTube'da. Onun da linkini şuraya bırakırım. Bu video bittikten sonra merak ederseniz onu da izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz. Ben biraz kızmayın ama taşıra taşıra süreceğim. Dolgum eridi çünkü. Ve bence taşırdığım zaman daha güzel duruyor. Bir de şöyle düşünün. Dudağı ince insanlar bu ruju aldıktan sonra taşırmak isterse bakalım nasıl duracak. Bu da bence önemli bir detay. Çünkü bazı rujları taşırmaya çalıştığınız zaman aşırı belli ediyor. Ve tamamdır. Şimdi kurumasını bekliyorum. Zaten kuruması çok az sürüyor.
En fazla bir dakika içinde falan kurumuş oluyor. Bu arada ben bir saat öncesine kadar falan yine aynı markanın şu lip scrub dediği ve lip balm dediği ürününü kullandım. Önce bunu kullandım. Bildiğiniz içinde şeker parçacıklı lollipop gibi kokan bir şey bu. Bir parça elinize alıp dudağınıza sürttürdüğünüz zaman o ölü deriyi tamamen alıyor, yumuşacık yapıyor. Ölü deriyi aldıktan sonra da bu ürünü sürüyorsunuz. Bence lip balm'dan çok birazcık daha kremsi bir yapıda ve onardığını düşünüyorum. Lip balm'lar genelde böyle parlatmaya birazcık daha yatkın ya. Bunun parlatıcı bir etkisi yok ama çok güzel onarıyor, ilaç gibi aynı. İkisini kullandım ama büyük ihtimalle çok fazla mat ruj süreceğim için ve roack'tan sürecinde olduğum için dudaklarım daha da kuruyacak ve bunu da birlikte birazdan yaparız tekrardan diye düşünüyorum. Şöyle rengine bir bakın ilk önce. Gül kurusu gibi ama dişleri sarı göstermeyen, aynı zamanda yüzü de solgun göstermeyen bir gül kurusu. Çünkü genelde gül kurusu ya da pembe tonları yüzü birazcık solgun gösteriyor. Şimdi bununla olan fotoğrafımı da şuraya koyacağım. Instagram'a ya atmışımdır ya da atacağımdır. O dudağımdaki görüntüsü 01 numaranın bu. Ben çok beğendim. Hatta bunu sürdükten sonra ve fotoğraf çekildikten sonra üstüne atıp bir sürü bu hangi ruj dendikten sonra dedim ki 3 tane daha alayım, ben stoklayayım en azından bunu. Benim böyle bir rujumun rengi yok. Bende farklı renkler var ve çok güzel bir renk. Diyorum ve artık siliyorum. İkinci numaraya geçiyorum. Çok fazla konuşmayacağım. Hani grubuma gelirseniz bu ıslak mendili bile uygun fiyata alırsınız. Bu arada grubumda çekilişler düzenlediğimi hiç söylemiyorum zaten. Bir çekilişler var. Ayda en az 3 tane çekiliş yapıyoruz. Ya kendi harçlığınızı, hatta şu an harçlıktan daha fazla, bayağı geçimini sağlayabilecek para kazanan kişiler var grubumda. Ben gördükçe de çok mutlu oluyorum gerçekten. Çünkü güçlü kadınlar yani, ne bileyim, bir şeyi çok isterseniz ve çabalarsanız yapacağınızı düşünüyorum. O yüzden elimden geldikçe zaten destek de vermeye çalışacağım. İsteyip de çalışan bir insan gördüğüm zaman. Verdiklerimiz de oldu destek bu arada. Onu da söyleyeyim yani. 2 numaraya geçiyoruz. Bu çok tuhaf bir renk ya. Sürelim bakalım. Çok ilginç ya. Bunu esmerler sürmesin mesela bence. Hatta benim gibi buğdaylar da <laughs> sürmesin bence. Simsiyah bir göz makyajı yapacağım ama sadece gözümün falan kaldığını düşünün. Göz beyazlarımın falan gözüktüğünü düşünün. Öyle yoğun bir siyah. Anca o zaman kullanabilirim galiba. Hayatımda daha gereksiz bir renk görmedim. Dişleri yeşilimsi, sarımsı, tuhaf bir renk gösteriyor 02 numarası. Rengi deseniz çok gereksiz bir renk bence. Ya bu hangi renk tipine uyar hiçbir fikrim yok ama ben açık buğdaya yakın bir rengim ve bana böyle durdu. Ruhsuz, tipsiz, tuhaf bir şey oldum.
Sevmedim. Dişlerime baksanıza nasıl renk duruyor. Bunu hiç beğenmedim. Dünyada en son alabileceğim son 3 arasında falan rujlardan biridir bu. Bu kadar da katı ve kesin konuşuyorum. Zaten bu konuşmalardan sonra reklam olmadığını bir kere daha <laughs> anlamışsınızdır. Ay, dişime de ulaştı kız. Çok aradınız mı bu rengi ya farmasicim? Hı? Şöyle de göstereyim de size. Dudağım eğer farklı görünüyorsa yanıltmasın. Ya bu şey olur, anladınız mı? Mor göz altları için kapatıcı falan olur en fazla. Corrector falan olur yani. Islak mendilin içinde de yağ varmış galiba, birazcık rahat rahat çıkıyor. Peeling'e gerek kalmayacak ama <laughs> sizin için yapacağım göstermelik. Number 3. 3 numara rujumuzun rengi bu şekilde. Ben bunu denemedim galiba. Kahvemsi, karamelimsi bir renk. Evet, böyle karamelimsi bir renk bu. Sıfır pembelik. Şeftali rengi ya. Tam şeftali rengi. Bu renk bir allıkla efsane durabilir. Beğendim bunu. Belamı aramayayım bence. Daha hızlı kurumasını isterseniz de bir iki kere şöyle yaptığınız zaman anında kuruyor. Dişleri de çok farklı renk göstermedi bence. Bu arada ben dişlerimi yaptıracağım arkadaşlar. Öyle bir karar almak zorunda kaldım çünkü alt dişlerimin tamamı sallanıyor. Ve çılgınlar gibi sallanıyor. Diş eti çekilmemin olduğunu söylemiştim. Zaten dişlerim olduğundan daha uzun duruyor. Fark etmişsinizdir. Hatta bazıları dişlerini çok kötü yaptır diyor ama ben onların aksine dişlerimi seviyordum aslında. Fakat bizim ailede diş problemi olduğu için, yani ailemde kendi dişini kullanan bir kişi bile yok. Ablam var, onunkiler de bozuldu gidiyor. O da yaptırmak zorunda kalacak. O yüzden de genetik. Yakın zamanda beni dişsiz görürseniz vloga herkese yeniden merhaba falan diye açarsam şaşırmayın. Dişlerimi yaptıracağım inşallah. Konumuzdan şaşmayalım. Şöyle gözünüzün içine de gireyim. Hiçbir farkı yok. Eski kameramla fark vardı ama telefonum ve kamerada gördüğümle şu an hiçbir fark yok. O yüzden hiç çekmeyeceğim fotoğraflarını. 3 numarasının görüntüsü de bu şekilde. Beğendim dediğim gibi. Sürüşü falan aynı şekilde kuruyor. Maskenin altında gidiyor. <laughs> Benim rujum gitmiyor. Altına, her mat rujun altına, bu benimki de dahil olmak üzere, kesinlikle lip balm geçin. Ben şu an geçmiyorum. Dünyanın en yanlış şeyini yapıyorum. Hem ekstra parça parça bölük bölük duruyor, hem de dudağınızı kuruttuğu için canınız bir süre sonra acıyabiliyor gerildiği için. O yüzden altına her mat ruj uyguladığınız zaman mutlaka lip balm sürün. Bakmayın ben şimdi 35 tane ruj deniyorum diye biraz boş veriyorum ama siz mutlaka yapın, hem de rujunuz daha pürüzsüz dursun diye. 03 numaramı siliyorum. 04'e geçiyoruz. 04 favorim. Ay hadi şunu yapalım ya. İçimde kalmasın benim de, sizinle de birlikte yapalım. Zaten ben şurasını göçürdüm gördüğünüz gibi. O kısımdan birazcık daha alıyorum. Hatta bol bol alıyorum şöyle parmağıma. Yenilebiliyor galiba bu bu arada.
Yine yanlış yönlendirmeyeyim ama böyle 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 ileri geri yapıyorsunuz. İçinde galiba şeker parçacıkları gibi bir şey var. Ya şey de yapabilirsiniz. Buna para vermek istemezseniz de balın içerisine birazcık şeker koyup onu da parmaklarınızla gezdirebilirsiniz dudağınızda bir dakika boyunca falan. Hem kan dolaşımını hızlandırıyor hem de dediğim gibi bu soyulmaya yakın koparttığınız falan etler oluyor ya, deriler. Onları temizliyor. Ya da benim gibi üşengeçseniz alın bundan. Şey diyorum şimdi, daha uygun fiyata <laughs> almak isterseniz benim grubuma gelin. Yeter ama. Yeter yani. Geleceğiniz varsa da gelmezsiniz artık. Bunaltmak da üstüme yok. Ne yapacaksın yengeç burcu olmak? Şimdi yedim. Tadı da güzelmiş. Yıkayabilirsiniz. Ben siliyorum. Şu an hiç kalkamam. Çok güzel oturdum. Arkasından da bu dediğim üründen geçiyorum. Zaten şeffaf bir şey bu. Bildiğiniz krem gibi. Bebek gibi oldu ha dudağım. Baksanıza. Normal ki fotoğrafımı da koyayım şuraya. Bugünden. Haftada 2 kere yapın yeter. Evet, sıra geliyor az önce söylediğim 04 numarasına, favorim demiştim. Bunun rengi de şöyle bir şey. Ben çok beğendim. Bu tam bir nude. Hemen sürelim. İşte bu bak. Ne? <laughs> Az önceki neydi ya? Bakın kıyaslayacağım onunla. Şimdi şununla kıyaslayacağım. Az önce dedim ya, kırmadım. Simsiyah bir smoky eye falan yapıp da anca o şekilde kullanılır diye. Hayır abi. Şu. Ancak onun için bu kullanılır. Bu bile o kadar açık bir renk ki yani şuradan göstereyim anlayacaksınız. Az önce sürdüğüm şuydu 04 numarası, bu 03 numarası. Yani bu bile koyu değil. Bu ne kadar açık görün. Bir de şuna bakın. Ölü rengi. Yok. Yok. Siz lütfen biliyorsanız beni aydınlatın. Yanlış yönlendirmeyeyim. Şu hangi renk insana yakışır? Biri Allah aşkına söylesin. Gittim soktum. Bunu işte simsiyah bir göz makyajıyla kullanabilirim ve bence çok güzel duruyor. Hatta bence sadece eyeliner'da bile çok güzel duruyor. Bunu benim gibi açıklar da tercih edebilir ama özellikle böyle çok koyu rujları kullanmayı sevmeyen tesettürlü takipçilerim için de tavsiye edebilirim. Çok güzel bir renk bence. Tam dudak rengi duruyor. Hadi silelim. 05 numara mı? Evet, 05. Çok tatlı bir rengi var. Şöyle de göstereyim size. Dudağımda da şimdi bir sürelim bakalım.
Bu arada şöyle bir dipnot geçeceğim. Farmasi hayvanlar üzerinde test yapmayan bir marka. Haberiniz olsun. Bu da çok güzel bir pembe. Bir tık daha koyu olmasını isterdim ama koyu olsaydı da benim kendi Pinkelis X Büşra Pektaş işbirliğiyle çıkarttım rujuma dönerdi. 03 numarama. Bence bu tam olmuş. Benimkiyle aynı renk <laughs> olmamış. Sevdim ya. Güzel bir pembe tonu bence. Bu arada ben yüzü solgun gösterse bile pembe rujları çok severim. Ama birazdan göstereceğim gibi pembe ruj değil. Çok fena makara var. Kendinizi gülmeye hazırlayın. Beni daha önce o kadar güzel gördünüz mü bilmiyorum. Birazdan. Orta tonda bir gül kurusu. Geçiyoruz sıradaki rujuma. Haykırmaya hazır mısınız? En sevdiğim pembe renk rujlardan birisini. Bunlardan çocukken kullanıyorduk biz. <gasps> Ya bu renk aranızda seven illaki vardır ama asla benim kullanabileceğim bir renk değil. Hele bunu sürüp dışarı çıkmam mümkünatı yok. Anca fotoğraf falan çekilirim ya da makyajlarımda kullanırım. Onun haricinde <laughs> konuşmaya gerek var mı sizce? Bu Barbie ruju. Bunu alın kime verin biliyor musunuz? TikTok'ta böyle bir şey demek istemiyorum da şimdi <laughs> diye davranan çocuk çocuk tipli kızlar var ya, alın bunu onlara verin, bayılırlar. İnsana enerji veren bir renk ama asla benlik bir renk değil. Bu arada renk çok güzel ama ruj olarak <laughs> değil yani. Yok, yok, yok. <laughs> Sağlam linç yiyeceğim de TikTok tayfadan. Bakalım ne zaman. Bunu da beğenmedim. Şimdi gelen gideni aratır diye bir söz var, bilir misiniz? Onu yaşayacağız. İyi bakın bu rujuma. Geliyor. Gelmekte olan. 07 numarası. Barbie 2. Farkını göstereyim mi size? 06 renk şu, 07 şimdi deneyeceğim olan da bu. Renkler tam olarak bu. İkisi de fosforlu ve cart pembeler. Oh! <laughs> Ya lütfen görebildiğinizi söyleyin bunu. Çünkü şeyim şu an, gece lambası. <laughs> Ben buradan tarla başına gidiyorum. <laughs> Taksim beklemeliyim. Çok kötü. Yani özür dilerim, çok özür dilerim farmasicim ama çok kötü. Yok, anladınız mı? Oluru yok bunun. Konuşmayı bile unuttum. Sizce var mı bunun oluru? Hı? Bir de şöyle bakın.
Yok. Mümkünatı yok. Evet, sene 2011-12 belki ama 2021'de buna yer yok. Bu arada hani şeyde anlaşılmasın. Markanın çok fazla ruju var. Çok fazla renk skalası var. Bu yeni çıkan renk skalaları ve hiç olmayan renkleri anladığım kadarıyla çıkartmaya çalışmışlar. Her zevke göre hitap etmek istemişler ama benim zevkime göre değil bu. Şu da değil. Bu hiç <laughs> değil. Şimdi bir tane daha süreceğim. Hatta onu da bir fotoğrafımda kullandım. O fotoğrafı da getireceğim ama öncesinde şundan bir kurtulalım. Kustum. <laughs> Islak mendilin suyunu içtim az önce. İlla beğenenleriniz çıkar içinizden de. Şey diyormuşum, lütfen çıkmasın. <laughs> Benlik bir renk değil asla. Ama tam bir yaz rengi yani hepsi. Son rengimize gelelim mi? Şu fotoğrafımda kullandım ve yine herkes çok sordu. Çok güzel bir bordo. İçinde gram morluk yok. Böyle bazı bordo renklerinde morluk oluyor. Kötü duruyor. Bu tam bordo bordo. Şimdi süreyim, daha net anlayacaksınız. Bu herkesin istediği bir bordo renk var ya. O benim rujum. İkincisi de bu. Öyle söyleyeyim size. Hadi sürelim bunu da hemen. Yani ruj. Budur ya. Çok güzel değil mi? Aşırı güzel bir bordo. Yani ben bunun alayına giderdim şahsen. Dikkat çekici olması umurumda değil. Şunların aksine. Çekeceksem bu renkle çekeyim dikkat, anladınız mı? Çok güzel bir renk bence. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. İçlerinden hangi rengi en çok beğendiniz onu da yorumlarda benimle paylaşın, çok isterim. Ona göre ona günlük hayatımda daha fazla yer vereyim. Bu arada üyelik ücreti yok. Her ay alışveriş yapma gibi bir zorunluluğunuz yok. Onları da söyleyeyim. Hatta şöyle bir hediye vermek istiyorum. Grubuma yeni gelen ve başlangıç paketlerinden bir adet satın alan 4 kişiye beğendiğim şu 5 rujdan hediye ediyor olacağım. Şunları zaten boş verin. Bunları <laughs> çok kullanabileceğinizi zannetmiyorum ama isteyen olursa tabii onlarla da değiştirebilirim rengini. Benim en sevdiğim renkler bunlar oldu. Bu arada yanlış anlaşılmasın. İlla başlangıç paketi almak zorundasınız da diye bir şey yok. Onu da söyleyeyim. Ve artık videomu bitireyim. Size birazcık artık uzağa alayım. Burnumun içine içine soktum, kusura bakmayın. <laughs> Bu seriyi de böyle bitirelim. Instagram'dan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız daha da mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hem de bordo rujumla. Bu arada transfer olmuyor hiçbir şekilde. En koyu rengi olmasına rağmen. Görüşürüz.